Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Yeni bir video ile daha sizlerle beraberiz. Bugün Build a Boat for Treasure oynuyoruz sizlerle beraber. Ve bugün Build a Boat for Treasure'da sizlerle beraber bildiğiniz gibi... Oğlum dur bir kar, bütün ekranı kaplıyorsun ya. Dünyanın en devi nubu arkadaşlar. Neyse, evet, bildiğiniz gibi yılbaşına özel hediye kutuları geldi. Sizlerle beraber bu hediye kutularını açmayı deneyeceğiz. Tabii ki de daha açılma tarihi gelmedi. Bu ayın 4'ünde mi ne? Evet, ocağın 4'ünde açılacak arkadaşlar ama biz bazı taktikler kullanarak bunları açmayı deneyeceğiz. Ne belli olur, belki de içini açmayı başarırız. Evet. <laughs> Şimdi bunun için bir tane laboratuvara ihtiyacımız var. Normalde bu video, Allah Giray öldü bu arada, geçmiş olsun. <laughs> Evet, bunun için bir tane laboratuvara ihtiyacımız var. Ama bu arada hediye kutularımızı gösterelim. Kısaca özet geçeceğim. Merak etmeyin, zamanınızı almayacağım. Bir bu kutumuz var arkadaşlar. Bir bu kutu var. Bir bu kutu var arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı gösteriyorum. Bir tane de bu kadar mıydı? Heh, bir tane de bu kutu var arkadaşlar. Bu kutuyu marketten satın alıyorsunuz. Bu kutuyu oyunun sonuna giderek kazanıyorsunuz. Bu kutuyu sandık açarak kazanıyorsunuz. Bu kutuyu da görevi yaparak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Görevde şu görev nasıl yapıldığını zaten gösterdim. Herhalde biliyorsunuzdur değil mi? Biliyorsunuzdur bence. Tamam. Şimdi clear diyelim. Evet, şimdi bize bir parçalama laboratuvarı lazım arkadaşlar. O laboratuvarı hatırlayanlar vardır belki aranızda. Beni eskiden beri izleyen kişiler varsa, ki aramıza yeni katılan kişiler varsa çok daha iyi oldu, onlar da görecektir. Metreye ihtiyacınız yok, ben öylesine metre kullanıyorum bu arada. Bir laboratuvar yapacağım hemen sizler için, siz de daha iyi görün diye. Şöyle kocaman bir laboratuvar olsun. Dur bekle Giray, sen daha koyma. Ön tarafını cam yapacağım sadece Giray. Dur bekle. Hop bekle, şurayı kapatalım. Kaan oradan çıkar mısın? Kaan. Kaan, sana deney yapmak istemiyorum. Seni patlatmak istemiyorum Kaan. <laughs> Tamamdır, güzel. Hop. Daha sonra bunu biraz dur. Ön tarafını biraz, neyse orayı direkt cam yap sen, tamam. Hop, ben de şurayı kapatayım. Hop, tamamdır. Girişe gerek var mı? Collision kapata kapata içeriye gireriz biz, tamam. Bir de bunun üst tarafını kapatacağız arkadaşlar ki sıkıntı olmasın. Bazen yaptığımız parçalama sonucu eşyalar havaya falan fırlıyor. Tamamdır. Collision'ı kapatsana oranın Giray. Oranın bir collision'ını kapat.
Ben yapmadım. Kaan yaptı onu.
Kaan, buranın bir collision'ını kapatsana, içeriye gireyim. Ha tamam, sağ olasın. Evet güzel. Şimdi buraya bir tane ışık koyacağım. Light koyacağım ki güzel olsun. Hangi light koyalım buraya? Dur bakalım. Bayraktaydı değil mi? Bulamıyorum lan. Hop şu. Aynen.
Ben koydum.
Koydun mu sen? Ha tamam. Güzel. Evet, ışığımız da var. Yerin altına mı koydun? Nereye koydun ben göremiyorum.
Hı hı, yerin altına.
Görünmez mi yaptın? Ha tamam, şuradaymış, gördüm. Nasıl koydun onu oraya be? <laughs> Hiç göremedim ha. Tamam neyse. Evet, laboratuvarımız hazır arkadaşlar. Kaan, ben sana dediğim zaman buranın collision'ını kapat, tamam mı? Evet, şimdi parçalama işlemlerine geçebiliriz arkadaşlar. Tabii ki de önce onları parçalamayacağım. Önce olayı anlayabilmeniz için farklı şeyleri parçalayacağım. Mesela neyi parçalayalım sizce? Bence şu gümüş veya altın kupayı parçalayarak başlayabiliriz. Dur bakalım. Mesela hop, iki tane koyacağım arkadaşlar. Bunu sileceğim. Tamamdır. Şimdi gene yüksekliğimiz iyi değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bunun ankorunu kapatacağım. Sonra bunun üzerine bir tane tutkal bloğu koyacağım arkadaşlar. Aa, yok, onun yanına koyunca olmuyor Giray. Ben denedim daha önce. Üstüne koyman lazım, yoksa çalışmıyor. Evet, bir tane tutkal bloğu lazım. Tutkal bloğunu alıyorum. Şöyle bunu buraya koyuyorum. Bunu buraya koyduktan sonra arkadaşlar aynen dinamiti de oraya koyuyorsun. Dinamitin ankorunu kapattın mı Giray? Ona göre hareket edeceğim.
Hı hı, hı
Kapattım ankorunu, tamam. Hop, ben de şöyle şuna tıklayacağım şimdi. Tamam, güzel. Buradan çıkıyoruz. Kaan, camın PV şeyini kapatsana, collision'ını. Kapattın mı? Bir dur bakayım. Ha tamam, güzel, geçilmiyor, çok iyi. Şimdi herkes bir PvP'sini açsın. Rahat bir şekilde parçalayabilelim. Ben açtım PvP'yi. Herkes açtı mı PvP'sini? Kaan sen de aç.
Açtım.
Tamam, güzel. Kaan pardon Giray, 3 deyince patlat, geç koltuğa. Komutu vereceğim ben sana. Hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? İlk eşyamızı parçalıyoruz. Buradaki altın kupayı. Giray hazır mısın?
Hazırım.
O zaman komutu veriyorum. 3 2 2 2,5 3 <laughs> patlat. Boom. Ve evet, kupamız parçalandı, güzel. Collision'ını bir tekrardan açar mısın buradan? Evet, bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu parçası ayrıldı. Burada birincilik yazısı ayrıldı ve kupa direkt düştü. Aa, kupa direkt düştü. Evet arkadaşlar, kupa dediğiniz boş bir kasedir. <laughs> Dedikleri doğruymuş. Hiçbir şey çıkmadı.
Vay be.
Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bomboş bir kaseden başka hiçbir şey değil. Evet, onu buraya çeksene. Evet, bunu dik tutabilir miyiz aslında? Bunu bir havadan çeksene Giray. Harpunla bir havadan çekelim onu. Havadan havadan, dur şöyle bak. Bekle. Hop, şöyle yaparsak. Heh, aynen. Bir çek onu bir havadan bakayım. Olmuyor mu? Dur bak, ben şurayı sıktım, onunla çekeriz bak bunu. Hop bekle. Lan kendimi vurdum. <laughs> Dur. Heh, çek bir onu. Heh, dur bakayım. Aynen. Onun bir ankorunu kapatayım ben havadayken. Hop, kapanmıyor bu arada. Aa, kimyasını bozdu, kapanmıyor. Ankoru kapanmıyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, kupa dediğiniz boş bir kasedir. Hiçbir şey yok, parçaladık ve gördüğünüz gibi normal sadece bir kupa var. Tamamdır, güzel. Ben bu kupayı o zaman siliyorum. Bekleyin, hadi bakalım, güzel. Şimdi bunu bir tekrardan şöyle sıfırlayalım harpunu. Şimdi arkadaşlar daha farklı bir şey yapacağız sizlerle beraber. Bunu daha önce de yapmıştım. Oyunu çökertme taktiği var. İnşallah şu anda oyunumuz çökmez. Çok karmaşık bir şey deneyeceğim şu an sizlerle beraber. Oyunu çökertmeden yapmaya çalışacağım mümkün olduğunca. Çünkü bu bayağı oyunu çökertiyor, öyle söyleyeyim sizlere. Tamamdır. Bir tane melek kanadı koydum. Bunun üzerine bir melek kanadı daha koydum. Bunu sildim. Sonra bu melek kanadının ankorunu kapattım ve bu melek kanadı gördüğünüz gibi yere düştü. Güzel. Şimdi bunun üzerine bir tane tutkal bloğu koyacağım. Yani burada yapmaya çalıştığımız şey aslında melek kanadını parçalamak olduğunu anlamışsınızdır zaten. Çoğu kişi bu melek kanadına sahip olamıyor. Biz burada parçalıyoruz. Biz nasıl adamlarız değil mi ya? Falan şaka yapıyorum. <laughs> Burada sizlere bir şey öğretmeye, göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Zaten durumum olsaydı çekiliş yapardım ki yakın zamanda yapmayı düşünüyorum. Dolar düşerse yaparım. <laughs> Dolara bağlı benim sizlere çekiliş yapmam. Tamam. Ankorunu kapattın mı Giray?
Hı hı.
Tamam. Şimdi şöyle söyleyeyim. Kaan, buranın bir şeyini kapatsana, collision'ını. Düşebilir çünkü bomba bu tarafa. Kapattın mı? Heh, tamam, güzel. Siliyorum bunu ve lan kapattın, emin misin? Havada uçuyordu hala.
Evet, eminim.
Allah Allah.
Şey melek kanadı koyduğunda yere şu oluyor ya.
Anladım. Ha anladım, tamam. Gene de bir patlatmayı deneyelim. Hazır mıyız? 3, 2, 1, boom. Patlat. Ve oh nice, patladı. Güzel. Collision'ımı tekrardan çalalım. Evet. Melek kanadı gördüğünüz gibi parçalandı. Sakın tıklamayın melek kanadına. Sakın hiç kimse melek kanadının herhangi bir parçasına tıklamasın. Kaan çıkar mısın Kaan? <laughs> Kaan ha, tamam. Evet, şimdi şu küçücük parçaya tıklayacağım, bakalım ne olacak. Tıkladım ve evet, gördüğünüz gibi melek kanadı böyle yapıştı bana. Sizde nasıl gözüküyor şu anda? Aynı mı gözüküyor?
Şimdi şurada en büyük parça var.
Aynen değil mi? Parçalandı. Etrafımda sanki böyle değişik astronomi parçaları varmış gibi, gezegenler varmış gibi değil mi?
Aha, aha.
Bir üzerine çıkabiliyor musunuz peki o parçanın?
Evet, deneyeyim.
Bir denesenize. Çıkılıyor mu? Yok, çıkılmıyor. Tamam. Şimdi bunun oyunu çökerten versiyonunu deneyelim isterseniz. Evet, hazır mıyız? <laughs> İnşallah oyunumuz çökmez arkadaşlar. Çünkü bu bayağı oyun çökerten bir şey şu anda. Tamamdır, durun. Neyse. Evet, jetpack üzerinde yapacağız aynı şeyi. Ve bu bayağı riskli olacak arkadaşlar. Eğer bu videoyu çektikten sonra yayınlayamazsak falan <laughs> falan diyorum. Neyse değil mi? Üzerine bombayı koysana bunun. Heh, tamam, güzel. Her şeyin ankorunu kapattın mı?
Hı hı.
Tamam, ben de kapatıyorum şimdi. Bekle. Yok, bu da oluyor galiba. Kaan, o da oluyor da galiba bu da oluyor, bilmiyorum. Deneyeceğiz. Hop, bekle. Şöyle kapatalım. Hop. Oy, direkt patlattın. Tamamdır. Hazırsanız buna tıklıyorum.
Ben patlatmadım.
Vallahi niye patladı ben de bilmiyorum. Neyse. Hazırsanız arkadaşlar buna tıklayacağım. Bakalım oyunum çökecek mi? 3, 2, 1. Bastım. Bastım. Aha. Ne oldu şu anda? Oyun gitti mi sizde? Aha.
Uçmayı dene.
Abi sizde kasıyor mu şu an oyun?
Yok.
Aa, galiba bunu diğer mavi jetpack'te denememiz lazım. Evet, bakın oyun şu an.
Yaklaştığında kasıyor.
Evet, oyun şu an biraz takıldı, farkında mısınız arkadaşlar? Oyun bayağı şu anda takıldı. Dur bekle, bunu sileyim. Diğer jetpack'i deneyelim. O oyunu bayağı çökertiyor diye hatırlıyorum. Çünkü onun üzerinde bayağı bir motor parçası olduğu için o daha kolay etrafa saçılanıyor ve daha fazla parçası olduğundan dolayı daha fazla kastırıyor diye hatırlıyorum. Bir gelin isterseniz bunu deneyelim. Tamamdır. Bekle. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Hop. Bum. Evet, güzel. Etrafa bayağı bir parçası yayıldı. Ben şuradaki dönene basıyorum. 3, 2, 1, bum. Evet, ne durumdayız? Bir şey oy. Evet, hareket ettiğim zaman gördüğünüz gibi bayağı bir... Evet, uçamıyorum bu arada, çalışmıyor. Evet, space'e bastığım zaman çalışmıyor ama gördüğünüz gibi aslında bu şekilde jetpack'inizi falan gizleyebiliyorsunuz. Bakın şurada mavi bir parça olduğunda zaten görebilirsiniz. Bayağı işe yarıyor bu parçalama işi yani. Bayağı iyi. <clears throat> Tamam. Neyse, birazdan sizin istediğiniz yere de geleceğiz zaten, merak etmeyin arkadaşlar. Ben bu sırtımdaki jetpack'i nasıl sileceğim? <laughs> Dur bir şunu tıklasam silinir mi? Abi silemiyorum, jetpack'i silemiyorum, ne yapacağım? <clears throat> Arkadaşlar kaldık böyle. Dur bir şu havada bir parça var sanki. Abi jetpack'i silemiyorum, böyle kaldım. Silindi mi?
Heh, silindi galiba, tamam, güzel. Evet, camımız mı kırılmış? Burada cam yok. Cama ne oldu? Ha, camı bir daha koysan oraya. Aa, kurabiye adama deney yapalım. Dur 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 dur. <laughs> Kurabiyelere şiddete hayır. Ama neyse, bir şey olmaz. Bir seferlikten bir şey olmaz. Kurabiye adamı çeksen orada Giray sen. Hatta dur ben çekerim bak şimdi.
Tamam.
Hop bum. Aha, oy nasıl vurdum ama. Tam bir keskin nişancı gibi vurmadım mı arkadaşlar? <laughs> Dur bekle. Kurabiye adamı şöyle bir çekelim. Tamamdır, dur. Kaan oradaki camı silsene be. Kaldır oradaki camı. Kaldır kaldır kaldır. Kurabiye adama deneyler yapacağız. Tamamdır, dur bekle. Arkadaşlar ne kadar caniyiz biz ya. Tamam siz çekin, ben şuradakini sildim. Çek çek çek. Çek içeriye. Çek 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 çek. Tamamdır. Biraz daha çek. Tamamdır, camı kapat. Kaan camı kapat. Hah tamam. Kapat kapat, az kaldı. Hadi. Hah güzel, tamam. Evet, gördüğünüz gibi kurabiye adam içeride şu anda hapis. Ve biz bu kurabiye adama şimdi neler yapacağız, güzel. Bomba deneyini yapalım mı buna, yoksa daha farklı şeyler mi yapalım, ne diyorsunuz?
Bomba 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 yapalım buna.
Bomba değil mi? Tamam bekle. <laughs> Şuranın şeyini açsana, collision'ını. <laughs> Hadi heh, tamam. Düşsene, kurabiye adam chat'e şey yazıyormuş. Neyse. <laughs> Altılı kablo falan.
Canlı bomba.
Aa, canlı bomba. Oha! <laughs> Şey diyormuş değil mi kurabiye adam? Allahu Ekber. <laughs> Tamam dur bekle. Şuranın collision'ını açacağım, gitmesine izin vereceğim. Hadi kurabiye adam git. Bir şey oldu mu kurabiye adama? Bakayım. Olmadı. Kurabiye adama hiçbir şey olmadı. Patladı ve kurabiye adama hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Patlat şimdi. Patlat direkt. Arkadaşlar işlemiyor kurabiye adama. Reis ya. Baksanıza bombalara bakın. Patlat. Patlat gümlet. Abi kurabiye adam hiçbir şey olmuyor, inanılmaz. Patlat. Gümlet. Allah! <laughs> Oh!
Bir şey olmadı.
Oğlum ben öldüm ben. Oh! Bak nasıl öldü, duydunuz mu? Oh! Diye ses geldi bak. Normalde oh! Derdi, şu an oh! Diye öldü. <laughs> Ben öldüm abi. Bana olan bana oldu. Tamam, ben kurabiye adamı ne yapacağımı biliyorum. Hala orada duruyor mu?
Hı hı.
Kurabiye adam. Ha tamam durun, ben ona ne yapacağımı biliyorum. Beklesin o. Kurabiye adam gel ulan buraya. Lan kurabiye adam gel buraya. Lan ne oldu? Aa, yerde mi? <laughs> Oha! <laughs> Kurabiye adam zikir çekiyor. <laughs> Oha! Lan oğlum ne yaptınız kurabiye adamı? Çarpıldı lan. Neyse bakın şimdi arkadaşlar, hazır mıyız? Dur <clears throat> önünden çıkın, ölmeyin arkadaşlar. Bekle bakın şimdi. Çık önünden, çık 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 çık. Hop, hazır mısınız? İşte bu. Hücum! Öldü mü? Ölmedi mi? Aa, hala yaşıyor. Oğlum kurabiye adama bir şey olmuyor. Dur bir kılıç deneyeyim. Kurabiye adam gel buraya, seni doğrayacağım. Patlatın bir bunları. Bir patlatın bombaları.
Bombaları patlatsanıza bir. Tamam. Bekleyin bir, kesmeyi deneyeceğim. Aa, kesemiyorum. Aa, kesildi. Aa, kestim lan. Öldü. <laughs> Tamam. Evet, sadece kılıçla ve tabancayla öldürebiliyoruz galiba. O kadar patlattık kurabiye adam, hiçbir şey olmadı. Ne kadar tuhaf değil mi arkadaşlar? Tamam, şimdi daha farklı bir şey deneyeceğim. Bir reset çekeceğim. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar, bir melek kanadını veya bir jetpack'i patlattığımız zaman etrafa parçaları saçılıyordu ve onu sırtımıza takabiliyorduk arkadaşlar. Sırtımıza taktığımız zaman ne oluyordu? Gözükmüyordu hatırlarsanız. Şimdi daha farklı bir şey deneyeceğiz. Buradaki şu gördüğünüz silahı patlatacağız ve daha sonra bunu elimize almayı deneyeceğiz. Bakalım elimize görünmez bir silah gelecek mi? Bence gayet güzel bir deney, güzel bir fikir diye düşünüyorum. Tamamdır. Şimdi buranın collision'ı açık mı? Girebilir miyim içeriye? Ay çok iyi, açık, tamam. Şimdi buraya şöyle bir tane bundan koydum. Bunu da şu şekilde buraya koyacağım ve daha sonra bunun altındakini silip bunu yere bırakacağım. Tamamdır. Bunun üzerine bir tutkal bloğu, bunun da üzerine... Aa dur, oranın collision'ı açık mı kaldı? Tamam. Sağ ol Kaan hatırlattığın için. <laughs> Yarım saat döndü çocuk hatırlatmak için. Tamam. Evet. Şimdi bunu parçalayabiliriz arkadaşlar. Bunun üzerine bir tane tutkal bloğu ve bunun üzerine de dynamite. Heh, güzel. Giray koydu zaten. Hazır mıyız? Evet. Camın lütfen collision'ı kapatalım. Tamam, güzel. Hazırsak şimdi buradaki silahı patlatacağız. Giray hazırsın değil mi? 3, 2, 1, go. Patlat. Aha, parçalandı. Güzel. Ama tam parçalanmadı. Yani ben tam memnun kalmadım. Bir tekrardan açabilir miyiz burayı? Tamamdır. Burada gördüğünüz gibi hala bir parça var ama tam da parçalanmış gibi durmuyor. Ben bu silahı parçalamak istiyorum. Giray bunun üzerine bir tane daha koysana. Dikkatli ol, yanlışlıkla silah tıklama. Bir tane daha koy onun üzerine bomba. Bunu bir tekrar patlatalım. Bence tam olmadı. Bu koltuğu kim koydu onu da silsin lütfen. Tamam. Şimdi hop, buradaki tutkalı silmeyi deneyeceğim. Sildim. Tamam. Patlat bir daha. Evet, bir şey olmadı. Sanırsam bu kadar patlıyor arkadaşlar. Bir elime almayı deneyeceğim. Bir şey değişti mi? Yok arkadaşlar, yok. Bu silah parçalayamıyorsunuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Bu silahı açamıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde parçalayamıyorsunuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Tamam. Neyi parçalamayı deneyelim başka?
Abi şunu deneyelim mi?
Neyi?
Bir dakika. Şu
Neyi deneyelim? Bakayım. Aa, bal kabağı. Harbiden ha, bende o yok bu arada.
eski
O bayağı eski. Kaç yılından kalma o Giray? O bayağı değerli bu bal kabağı.
2000 2018. Bir de şunu deneyelim.
2018'den kalma bir... Aa, ekmek de var.
Bir de
Oğlum nimeti parçalayamayalım, çarpılırız lan. <laughs> Oo, şey <laughs> ne diyeyim, bu kakalı şey değil mi? <laughs> Neyse.
evet.
Aa, buzlu. Aa Giray, sen zenginmişsin. Arkadaşlar bunlar bende bile yok.
Evet.
Bu eşyalar bende bile yok. Şu ekmek, şu balkabağı, şu thruster, buradaki gemi motoru, bunların hiçbiri bu arada bende yok. <laughs> Bunlar baya değerli eşyalar bu arada. Tamam neyse. <clears throat> Şunları bir silelim.
Tamam. Önce şu bal kabağıyla ekmeği deneyelim o zaman. Tamam mı Giray? Bekle. Şöyle yapalım. Bunun üstüne koy. İkisini de bal kabağıyla ekmeği üst üste koy sen direkt. Evet, nimet parçalayacağız. Tövbe estağfurullah. Çarpılmayalım şimdi. <laughs> Neyse. Koy üstüne. Tamam. Onun üstüne ekmek koy. Ankorlarını kapat. Kapattın mı?
Kapalı.
Tamam, aşağıya düşürdüm. Şimdi bekle. Bunun üzerine bombayı koy. Ankoru kapalı, açık bir şekilde. Tamamdır. Çıkalım buradan. Bekle. Tamam. Hadi bunları patlatalım. Evet. Ekmekle bal kabağını parçalamayı deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Hazır mıyız? Giray. Hadi bakalım. Buranın...
Evet.
Evet, hadi bakalım. 3 2 1 patlat. Aha, patladı. Ne oldu? Aa. Evet arkadaşlar, ekmeğin kabuğuyla içindeki hamurunu ayırdık. Vay. Biz böyle iyi tarım yaparız ya, bir şey yaparız biz böyle. Evet, ekmeğin içindeki hamurla ekmeğin dış kabuğunu çıkarttık şu anda arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Baksanıza. <laughs> Oha. Evet. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bu ekmeğin tanesi kaçtan satılıyor Giray?
Ekmek 3 lira olmuş İstanbul'da.
Ekmek 3 lira mı olmuş? Bak ne yapalım biliyor musun? Biz bütün ekmekleri parçalayalım. Kabuğunu 3 lira, içindeki hamuru 3 lira ayrı ayrı satalım, parayı buluruz. Ne diyorsun? Bir ekmekten iki katı para alırız ha, değil mi?
Olur olur.
Hem kabuğunu 3 liraya satarız hem de içini mis ayrı ayrı paketleriz böyle. <laughs> Tamam neyse, evet, bırakalım böyle şeyler arkadaşlar. Giray silebilirsin bu arada. Balkabağı bu arada yok oldu, onu da söyleyelim. Hop, ışık tekrar koy.
Işıklar.
Aynen, ışığı tekrar koy. Evet, gelelim sizin en çok beklediğiniz ana. Biz de gerçekten çok merak ediyoruz ne olacak acaba diye. Çünkü hediye kutularını parçalamayı biz de daha önce denemedik, onu söyleyelim. Evet, şimdi sizlerle beraber deneyeceğiz. Okey, şimdi bir yere bir tane bundan koydum. Bunun üzerine bir tane, Allah, bundan bir tane vardı değil mi? Bu özel. Evet, önce özel hediye kutusunu parçalamayı deneyeceğim. Hadi bakalım. Şimdi bunun ankorunu kapattım. Bunun üzerine bir tane tutkal bloğu koyacağım şimdi. Giray hazırda kal, direkt bombayı yerleştir, zaman kaybetmeyelim. Yerleştir. Tamamdır, güzel. Hop sil. Allah!
Kim patlatıyor onu?
PvP'miz açık ya. Birbirimize eşyaları birbirine değince patlıyor. Aa, bu ne? Bu ne? Aa, süsü. Hediyenin süsü burada şu an. Aa, titriyor. Hediye titriyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Hediye titriyor. Hediyenin içine cin girdi. Hediyenin içine cin girdi. Ne oluyor? <laughs> Dur, diğer parçaları orada mı? Diğer parçalarına da bakalım. Evet. Abi kutu hala açılmadı. Evet. Arkadaşlar bu kutunun kapağı galiba. Ama kutu da burada ama içini göremiyoruz maalesef kutunun. Çok değişik. Gerçekten çok değişik. Evet. Bu da kutunun süsü herhalde. Baksanıza titriyor. Nasıl titriyor? <laughs> Allah, kutu titriyor işte bu. Tamam neyse. <laughs> Kutunun içine cin girdi arkadaşlar. Diğer kutuları deneyelim. Belki onlarda bir şey vardır. <laughs> Abi bence onlardan da bir şey çıkmayacak. Zaman kaybetmesek mi? Hatta dur, hepsini birden parçalamayı deneyelim mi?
Bence denemeyelim bence.
Bence hepsini bir arada koyalım ya. Uğraşmaya da gerek yok.
Tamam tamam.
Ne diyor? Hepsini bir arada koyalım Giray. Öyle deneriz, daha mantıklı olur. Bekle. Yıldızda mıydı? Neredeydi? Bayrakta mıydı? Bayraktaydı değil mi? Tamam dur şöyle.
Bayrakta.
Aynen tamam. Şöyle bir. Hop şöyle yan yana koyayım da hepsini. 1, 2. Aha da böyle 3. Aha da böyle 4. Tamam güzel. Şimdi hop bunların üzerine bir tane bomba sana zahmet. Dur o bombayı öyle koyamazsın yalnız. Öyle çalışmaz o. Şey yapman lazım. Ankoru kapalı şekilde koyman lazım onu. Bekle. Şu hediye kutusunun üstüne koy bombayı sen. Koy hediye aynen. Onu silelim. Allah! Gene patladım. <laughs> Evet. Hediye kutuları etrafa saçıldı. Bir bakalım arkadaşlar. Aha. Dur bir. Aa bak bu biraz değişik. Bunun altı biraz daha sarı. Children'il gölgelendirme yapmış. Evet arkadaşlar. Children'ı cidden çok büyük bir güncelleme getirmiş. Bak bak Giray, emek var emek. Bak ne yapmış adam. Bak bak gölgelendirme eklemiş kapağı, görüyor musun?
Oy.
Bir de Children çalışmıyor diyorsunuz, ayıp ya. <laughs> Evet arkadaşlar, hediye kutularını patlattık ve pek bir şey göremedik açıkçası. Bu biraz hayal kırıklığına uğrattı ama neyse, en azından daha değişik bir şey yaptık. Hediye kutusunun kurdelesini falan çıkardık. Baya değişik duruyor baksanıza. Bununla milleti trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Görünmez hediye kutusu buldum diye arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz aynen. Görünmez hediye kutusu buldum kanka baksana falan diye trolleyebilirsiniz aslında. Baya trollenebilir aslında. Evet bu arada bu yıldız şeyinden bende yok. Bu da önemli eşyalardan birisi. Tamam neyse. Evet bu videoda sizlerle beraber hediye kutularını açmayı denedik ki gayet güzel bir video oldu. Baya troll şeyler karşıladı bizi arkadaşlar. Baya havaya uçtu falan. Güzel bir video oldu. Beğendiyseniz like'ınızı lütfen esirgemeyin. Zaman ayırıp sizler için video çekiyoruz, o yüzden lütfen emeğin karşılığı olarak bir like'ınızı alırım. Bu arada kanala abone olmayan arkadaşlarınız varsa kanalımıza davet etmeyi unutmayın. Onlar da abone olsun. Büyük bir aile olalım artık, bir 100.000 abone olalım arkadaşlar. Tamamdır, fazla uzatmaya gerek yok. Sizlerin de zamanınızı daha fazla çalmak istemiyorum. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.